Selamlar, ben Gamze. İlk YouTube videoma hoş geldiniz. Aslında ne zamandır YouTube'a girmek istiyordum fakat bir türlü fırsat olmadı, çekincelerim oldu vesaire. Şu an tam zamanlı olduğunu düşünüyorum. İki yıl aşkın bir süredir yayıncılıkla uğraşıyorum. Dolayısıyla sosyal medya platformlarına biraz aşina oldum bu süreçte. Ve dedim ki neden YouTube olmasın? Yani herkes YouTuber oldu, ben neden olmayayım? Size ilk videomda evimi ve kendimi tanıtmak istedim. İyi seyirler. Özellikle son yıllardaki bu kira artışları sebebiyle böyle kiranın daha uygun olduğu, daha rahat geçim sağlayabileceğim bir yer seçtim kendime. Bulunduğum ev özellikle deprem sonrasında yapılmış ve buna uygun olarak yapıldığı için aslında burası biraz da içimi rahatlatıyor diyebilirim. Evin girişinde şöyle bir minnak <laughs> salonum var. Şöyle yemek masamı memleketten getirdim. Annemgil taşındıktan sonra bu kalmıştı orada. Ben de dedim neden almayayım. Misafirlerim falan geldiğinde çok büyük kolaylık oluyor diyebilirim. <laughs> Önceden böyle açılır kapanır bir plastik masam vardı. Orada takılıyor. Burası da evimin en sevdiğim köşesi diyebilirim. Yani kahvemi alıp şöyle bir kitaplarımdan bir tane seçip kafamı dinlediğim, kafamı boşalttığım bir yer. Ay ben neden heyecanlanıyorum ah? Sanki karşımda biri var gibi, Allahu Ekber. Neyse, hazır kahve demişken şöyle bir kahve yapalım, oturalım. Ben de anlatmaya devam edeyim. Burası mutfağım. Bir boğa burcu olarak tabii ki çok seviyorum. <laughs> Yemeği de mutfağımda. Sevmek demişken bence insan mutlu olduğu yerde olmalı. İmkanlar ne olursa olsun. Ben de öyle yaptım açıkçası. Hani büyük şehirde belki daha iyi iş imkanlarıyla daha lüks yaşayabilirdim. Ama burada yaşamak beni daha çok mutlu etti diyebilirim. Gerçi şu an zaten herkes köy hayatına özeniyor. Herkes köylere yerleşiyor. Köyün değeri anlaşıldı ama özellikle yalnız yaşayanlar için veya az nüfuslu aileler için bu tam bir can dostu. Tabii bunun bir de Xiaomi modelleri falan var. Ben Onvo'sunu aldım A yüz bir'den. <laughs> Tanıtımını da yaptım ama gerçekten can dostu. Çünkü bir şeyler yapman gerekiyor, yemeğin başında durman gerekiyor falan filan. Koyuyorsun. İşte on beş dakikada bir karıştırman yeterli oluyor. İşte tavuktur, ettir, balıktır, her şeyi kokusuz şekilde yapıyor. Neyse, tanıtımını yaptım zaten. Bir de son zamanlarda hayatıma giren ekürisi var. Malumunuz son zamanlarda biraz fitness'a sardığım için böyle muz, süt, fındık karışımlarını falan çok rahatlıkla yapabiliyorum. Acaba yıllar sonra bu videoyu izlediğimde ya ne güzel işler başarmış mıyım mı diyeceğim, yoksa of cringe <laughs> oldum mu diyeceğim. Göreceğiz bakalım. Yayınlarda da söylemiştim, benim özel bir kahve tarifim var. <laughs> Ben buldum. Bir fincan Türk kahvesi için Birazcık Türk kahvesi koyuyorum. Şeker kullanmadığım için de biraz dibek katıyorum. Kısık ateşte pişireceğim. Kahve pişene kadar balkonumu da göstereyim. Balkon aynı zamanda mutfak. <laughs> Mutfağın şöyle bir balkon kısmı var ve ocak burada. Aslında çok avantajlı oluyor böyle balık pişirirken falan. Çok fazla koku yapmıyor. Genelde yemeklerimi şurada taburede yiyorum. <laughs> Ama şunu şö- söylemeliyim, söylemeliyim. <laughs> Bak bu vlog işleri falan gerçekten çok zormuş. Yapanları çok takdir ediyorum. Hani iki kelimeyi bir araya getirmek zaten yayında falan zor. Bir de işte planlıyorsun, ay arkadaşı gözükmesin, bu gözükmesin, şöyle her şeyi düşünüyorsun. Yani film gibi ama kurgu yönetmeni de sensin, görüntü yönetmeni de sensin. Sabahtan beri böyle ne konuşacağımı falan düşünüyorum. Aklımdaki her şey gitti. Böyle sınava girer gibi hissediyorum kendimi. Konuşurken kahveyi taşırıyordum az kalsın. Biraz dibek katmam kahvemi biraz daha köpüklü yapıyor. Yani çok köpük takıntım yoktur ama güzel görünüyor en azından. Story sevenler için falan. <laughs> Tabii ki de tam bir Sakar Şakir olduğum için yine kahvemi tabağına döktüm. Bir aralar çok fazla <clears throat> fal bakıyordum. Nasıl bakıyordum? <laughs> Tamamen uyduruyordum. Bazıları tutuyor muydu? Tutuyordu. Eski iş yerimde garsonluk yaptığım bir yer vardı. Orada bir kız vardı. İşte şu şu demek, kuş haber demek, işte bebek iyi, iyi haber falan filan. Ee, şu baloncuklar dedikodu falan filan diye anlatmıştı. Ben de bakarım, ben de yaparım ya. Ben niye anlam çıkaramayayım falan demiştim. Öyle bir fal bakma dönemim olmuştu. O da arkadaşlarım sıraya diziliyor. Ama tabii saçmalığını fark edince ve hiçbir faydası <laughs> olmadığını fark edince bıraktım. iki bin yirmi yılında sosyal hizmet bölümünden mezun oldum. Şu an yirmi dört yaş, aa, yirmi beş yaşındayım <laughs> pardon. Dolandırıcı. Geçenlerde yirmi beşime girdim, evet. Sosyal hizmet bölümünden mezun oldum. Fakat büyük umutlarla girdiğim bölümümden ben mezun olana kadar yerimize felsefeciler, psikologlar vesaireler atandığı için bize yer kalmadı, atanamadık. <laughs> Olsun dedim. Özel sektörde de yaparım ben dedim. Özel sektöre girdim. Tamamen hayal kırıklığına uğradım. Tabii ki hepsi bir değildir. İdealist insanlar da var mesleğinde ama pazarlama şirketinde de çalıştım. En çok şey kazandıran bana orası oldu bence. İnsanları tanıma noktasında. Çünkü insanı ya tatilde ya ticarette mi tanırdın? Öyle bir şey. <laughs> Her neyse işte sonrasında yayıncılığa yöneldim. Dedim ki ben neden evden para kazanamayayım? Çünkü Twitch falan takip ediyordum. İşte Elraenn'i duyuyorduk. Anna Deniz'i falan filan. Neden ben de yapamayayım falan dedim. Ve başladım.
İlk platformum, dedim ki ben işte bu dostluğuma Twitch'e, YouTube'a girersem tek başıma başaramam. İlk platformum, platform, platformum neden konuşamıyorum heyecandan. E, Nonolive'dı. Orada büyük başarılar elde ettim gerçekten, yani yılın en iyi yayıncısı seçildiğim işte etkinlikler oldu falan filan. Sonrasında platform değiştirdim. TikTok'ta çok fazla güzel insan tanıdım gerçekten. Tabi bunlarla beraber e, kötü anılar bırakan arkadaşlar da oldu ama geneli iyi insandı. Hepsi iyi ki varlar. Gerçekten bana çok şey kazandı. Haftalarca emek verdiğim yayın odamı göstermek için de sabırsızlanıyorum tabii ki. Ve burası benim yatak odam. Aynı zamanda eski yayın odam. Burada yatıyorum. <laughs> Burası benim ilk göz ağrım. Asla unutamam. Benim için çok kıymetli, çok değerli. İlk e, yayın yaptığım yer. Bu arka planıma da abla sokakta mısın, abla neredesin, dışarıda mısın diye yorumlar çok fazla geliyordu. Peki şu yüz yıllık kumbaram, çocukluk kumbaramı <laughs> getirmiştim. Buradaki oyuncakların hepsi benim çocukluktaki oyuncaklarım. Çocukken oynadığım oyuncakları getirdim. Ve burası da benim emektar yayın odam.
Sen ne bağırıyorsun arkadan? Video çekiyorum, görmüyor musun? Ha? Oluşum. Görmüyor musun video çektiğimi?
<laughs> Bu da benim oğluşum. Bilmeyenler için Sylvester. Ağzını yediğimin çocuğu. Annem. Ben ikinci katta oturuyorum. Yani altında da üstünde de daire var. Malum müzik yaptığım için de bayağı bir sıkıntı olabiliyordu. O yüzden ne yapsam ne yapsam dedim. Yalıtım nasıl yapacağım? Yani araştırdım. Çok hani büyük bir gelirim olmadığı için yalıtım nasıl yapabilirim, yaparsam geçimimi nasıl sağlayacağım falan filan derken aklıma çok eskiden izlediğim bir video gelmişti. Ergenlik zamanlarımda. Sanırım A Sesi Tayla falan olması lazım. Kayıt yapıyordu. Ve arkada yumurta kolilerini görmüştüm. Yani neden olmasın dedim. İşe yarıyordu ki yapıyorlar yani. Ev sahipleri mükemmel insanlar. Yani söyledim, dedim ki abicim şöyle yalıtım yapmam gerekiyor. İzniniz var mıdır? Hani çıkarken aynı şekilde bırakırım falan filan. Güvenleri tam onların. Hani izin vermekle kalmadılar. Buradaki viyol fabrikasından karton bile ayarladılar. Yaklaşık üç yüz seksen küsür yumurta kolisine beş yüz altı yüz lira civarı bir para verdim. Net hatırlamıyorum. Normalde yalıtım yapsaydım <laughs> altı bin yedi bin lira fiyat çekiyorlardı böyle bir odaya.
İlk başlarda çift taraflı bantla tutturmaya çalıştım kartonları. I-ı, tutmadı. Pat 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 döküldü. Bir duvarı tamamen yapmıştım. Döküldü. Sonra yine bir arkadaşımın tavsiyesiyle silikon tabancası aldım ve silikonla tutturdum. Hem çift taraflı bant hem de silikonla duvara tutturdum kartonları. Yani yüzde doksan sesi kesti diyebilirim. Aynı zamanda ısı yalıtımı sağladı. Sıcacık oluyor burası. Yaz kış sürekli sıcak. Ben de sıcağı çok seviyorum. Hani yeri kaplayamayacağım için yere de şöyle hem ısı hem de ses yalıtımlı bir halı flex aldım. Bayağı da yorumlarını okudum, araştırdım falan. Yani kışın çok soğuk günlerde şöyle bir yarım saat, bir saat günlük kalorifer yakmam yetiyordu burası için, sıcaklığı için. Ses konusunda zaten hiç şikayet gelmiyor. Yani önceden altta mesela Gülay abla var. Ya kızım çok ses geliyor, kızım sınava çalışıyor falan diyordu. Özellikle soruyorum, hiç ses yok diyorlar. Ben de çok mutluyum bu durumdan. Hem uygun fiyata hem de çok güzel bir yalıtım yapmış oldum. Ama bir astım hastası olarak gerçekten ciğerim soldu diyebilirim yaparken. Çünkü silikon bilirsiniz belki çok ağır kokuyor ve ciğerleri gerçekten çok yoruyor. Yaptığım hafta e, ciğerlerim çok acıyordu nefes alırken falan. Ben sürekli yüzmeye giden bir insanım. Daha doğrusu bir süredir ara verdim ama şimdi tekrardan açılmış yüzme havuzum. Tekrardan başlayacağım. E, astım hastasıyım ve ciğerlerim parçalanıyor zannediyordum böyle. Nefes alamıyordum. O kadar etkilenmiştim burayı yaparken. Bir de yaptığım zamanlar böyle havanın yeni soğumaya başladığı zamanlarda sürekli camı da açık tutamıyordum. Soğuğa aşırı bir hassasiyetim var. Yine de oldu. <laughs> İşe de yaradı. Aslında ilk zamanlar şu koltuğumu koyduğum yerdeydi masam. Ve arka planım daha büyük, duvarı kaplayan bir arka plandı. Bir reklamcıyla anlaşmıştım. Sonradan çok uzak kaldığını fark ettim. Özellikle yani telefonu dik tutarak yayın yaptığım için. Okuma koltuğum salondaydı, buraya aldım. Lambanın da daha soft görünmesini istiyordum. O yüzden <laughs> saçma gelebilir ama buzdolabı, e, pardon. Dur neydi bunun adı? Ha. <laughs> Pişirme kağıdı yapıştırdım. <laughs> Ne kadar eğleniyorum ya Allah'ım. Bu arada abla üstte ses gitmiyor mu falan diyenleriniz olabilir. Üst kat boş bir senedir. Satışa çıkarttılar ama kimse almadı. O yüzden öyle boş duruyor. <laughs> O açıdan avantajlıyım yani. Sadece alt kata ses gitmemesi açısından ve ısı yalıtımı açısından çok güzel bir odam olmuş oldu. Ben şu an çok memnunum yani. Önceleri yayınlarda bu ışığı yakıyordum fakat tam kafamın üstüne geldiği için pek bir faydasını göremedim. O yüzden ışık açılarımı değiştirdim. Yayıncılık yapan veya tripod kullananınız varsa bilir. Böyle tripodun ışığı yüzünüze yüzünüze vurur. Ben son birkaç aydır şunu fark ettim. Direkt yüzüme vurmasa da olurmuş. Farklı bir tripodu karşıya yansıttığımda da e, hemen hemen aynı verimi alıp gözlerimi yormadan yayın yapabiliyorum. Şu şekilde Kullandığım tripod bu. Fakat bunun ışığından faydalanıyorum ve gözümü çok yormuyorum. Arka planımı da şu gördüğünüz ledle aydınlatıyorum. Böylelikle hem kendimi, <laughs> daha doğrusu gözlerimi yormamış oluyorum. Hem de arka planım çok canlı gözüküyor. Ve benim emektarım, <laughs> canım emeğim, bilgisayarım. Yaklaşık bir senedir, bir buçuk senedir falan oyunlarla ilgileniyorum. Oyun yayınları da yapmayı çok seviyorum. Zaten Twitch'te de yakında göreceksiniz. Evet, şu ana kadar tanıttıklarım, anlattıklarım belki ya ahım şahım bir şey yok, işte neyini anlatıyorsun tarzına gelebilir size. Ama şu anki Türkiye şartlarında kendi emeklerimle, böyle tırnaklarımı kazıya kazıya bir şeylerin sahibi olmanın mutluluğuyla bunu da sizinle paylaşmak istedim. Gerçekten. Hani çoğu insan diyor ki niye Erzincan'da yaşıyorsun? İşte İstanbul'da yaşa daha iyi olur, işte bulursun. Ama gerçekten iş falan gözümde yok. Sadece mutlu yaşamak istiyorum. Şu an kedimle, kendi kafama göre sporumu yaparak, kitabımı okuyarak, gezerek, tozarak, sadece kendi planlarıma göre yaşadığım için gerçekten çok mutluyum ve insan dediğim gibi mutlu olduğu yerde mutlu olduğu şekilde yaşamalı bence. Ee, hele ki son dönemlerde bu deprem muhabbetinden sonra İstanbul'da yaşam biraz daha herkese itici geliyor. Hatta İstanbul'dan çok fazla göç olduğunu biliyorum, duyuyorum. Zaten büyük şehirlerin en sevmediğim yönlerinden biri de trafik. İster otobüse git, ister tramvayla, ister şuna buna. Bir yere varana kadar ömrün bitiyor ya. Ömrün yolda geçiyor. Yani günde dört beş saatini sadece yolda geçiren insanlar var. Belki aranızda bu insanlar, bilemiyorum. Bana çok zor geliyor. Burada çünkü bir bisikletim var. Bisikletle her yere gidebiliyorum. Hatta köylerine bile gitmişliğim var buranın. Fitness'ıma, kurslarıma, her şeye bisikletle gidip gelebiliyorum. Hem fiziksel olarak kendimi daha iyi hissediyorum. Hem de trafik derdi yok, kargaşa yok. Tamamen sakin. Böyle bir erken emeklilik gibi düşünüyorum. Müzikle de uğraştığım için videoyu kapatmadan önce bir şarkı söylemek istedim size. Umarım beğenirsiniz. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın ah, yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah, yaktın beni.